Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bugün Berkan abinin misafiriydik değerli abiler. Güzel kuşlar seyrettik. 5 tane 6 tane hazır kuş seyrettik değerli arkadaşlar. Geldiğimize değdi. Sağ olsun bizi de burada ağırladı, yedirdi, içirdi. Allah razı olsun abi. Misafir etti.
Sağ olun.
Aynı şekilde biz de seni bekliyoruz abi. Bak ne zaman istersen.
Her zaman. Her zaman. Ne demek?
Mutlaka gelmenizi isterim yani. Beyler geldiğimize de değdi. Çok çok iyi kuşlar aldık buradan, bilginiz olsun. Aldığımız kuşlardan yine bakın size birkaç tane göstermek isterim abi. Beyler bu Arapların herkes peşinde. Berkan abiyi de devamlı arıyorlarmış zaten bu
Karton fırlar.
Aynen.
kuşlar yüzünden.
Kapıma gelse kimse alamaz. O kadar net söyleyeyim. Yani
Sağ olsun bize bu güzelliği yaptı abi. Bizi de boş çevirmedi. Abi kuşların akıbiyetini falan anlatabilirsin. Yani genel olarak kuşların yaptığını, yani neler ortaya koyduğunu
vallahi kuşları şöyle söyleyeyim.
seyircilerimize anlat abi.
Kuşlar hala hazır. Kuşlarda taban takla var. Sonlu bağlama var. Bu kuşlar 15 metre ile 30 metre arası oynar. 5 takla, 6 takla nizami bir şekilde standart oynar.
Zaten nizami oynuyormuş bu kuşlar abi.
Yerine de gelir adam akıllı iner. Yani çok kuş attırır, ben size söyleyeyim. Yani o kadar net söyleyeyim yani. Hatta babalar da burada. Kapıma gelseler yanlış anlamayın. Kuşun babasını kimse benden alamaz yani. Ha Baki geldi, rica etti. İstedi. Abi çıkart boz dumanlı erkeği. Görsünler babalarını.
Arkadaşlar kuşlarda ciddi anlamda tüy yapı kalitesi var abi. Hayvanlarda sal var arkadaşlar. Bakın abi. Ben inanmadım. Şöyle söyleyeyim. Bu Arapların babası olduğuna inanmadım abi. Bakın bunun yine babaları Arap takkalıyla neydi abi? Düz Arap mıydı?
Yanar döner takkalı.
Yanar döner takkalı mıydı?
Evet.
He. Yanar döner takkalıyla neydi abi? Arap mıydı?
Arap.
Arap. Bakın bu boz dumanlı erkeğin babası abi.
Bu babaları. Kendimiz cıvaladık. Kendi damızlığımız. 14 kuyruk bir erkek. Yani tarihi eser ya. O kadar net söyleyeyim. Hani buraya başkası gelse kapımda alamam.
Ne yapıyordu?
Ya bu kuş görevini yapan bir kuş.
Evet.
Görevini yaptı. Damızlık olmayı hak etti. Yani normalde aynen kuşlar da göster.
Şöyle uçum yerini falan da göster. Evet.
Kuşları da içeri sürüyoruz.
Kuşları falan da çek nasıl?
Kuşların devamı da var.
Evet.
Siz de el sallayın abi, bir merhaba deyin.
Evet Masum, bizi çekebilirsin kardeşim. Arkadaşlar kuşların oynadığı yere de bakabilirsiniz abi.
Alanda gösterebilirsin.
Alanı gösterebilirsin. Oyun nereden atıyorlar, nereden yapıyorlar bir bakın abi şöyle. İki tane gece kondunun arasında oynuyor kuşlar değerli arkadaşlar. 5 tane izledik abi. 4 tane izledik. 5.'yi en son karanlığa kalıyoruz diye pırıltı vererek indirmek zorunda kaldık abi.
Yani Baki kendi gözüyle gördü. Kendi gözüyle gördüğü kuşları aldı arkadaşlar.
Evet.
Yani neyse o.
Evet abi, işin gerçeği o arkadaşlar. Sağ olsun bizi kırmadı abi Berkan abi.
Gelmiş kapıma kadar istedi, rica etti.
Biz de onu bekleriz. Her zaman biz de seni bekliyoruz.
Baş tacısın.
Sizleri bekliyoruz abi.
Her zaman geliriz kardeş.
Yani muhakkak gelmenizi isterim. Biliyorsun ben bu kuşları geçen de sordum sana. Bir ay oldu mu?
Evet. Oldu. Bir ay oldu.
Oldu. Bir ay önce sormuştum abi. Hatta o zaman da denk geldi, kuşu elime aldım. Vermedi arkadaşlar. <laughs> Dedim ki ben bu kuşu alırım abi.
Aynen öyle bir etkileşim oldu.
Bu kuşu alamazsın ama dedi, ben sana dedi o kuşun torunlarından vereyim dedi abi. Sağ olsun yavruları verdi. Yavrularını da yine babasını da aldık abi. Bunu da nasıl aldık arkadaşlar? Dişisi çok kırgınmış. Umudu kesmiş. Al dedi bunu, benim damızlığım ama dedi. Bunu sana vereyim dedi bu erkeğe.
Evet.
Onu da aldık abi. Yine öbür alt yuva kardeşlerini de alacağız. Onlardan bir tane dişi yapacağım, bozdumanlıya çıkartacağım size arkadaşlar. 5-6 tane hazır kuş var. Onları da size sunacağım abi. İnşallah cumartesi günü 10 numara bir yayın yapacağız abi. Sizin de sayenizde tabi Berkan abi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sizin de sayenizde.
Bizim kapımız her zaman açık abi.
Evet, teşekkür ederim abi, sağ olasın. Seni beklerim bak.
Ne demek? Her zaman.
Ne zaman geleceksin? Evet abi. Cumartesi.
Kuştan zaman bulabilirsek geleceğiz.
Doğru söylüyorsun. Hava erken kararıyor arkadaşlar. Artık kuş yetişmiyor.
Kuş yetişmiyor.
Beyler saat cumartesi günü saat 8.30'da başlayacağız abi. 8.30'da görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar. Selametle.